Valla bana siz ne söylerseniz söyleyin. Ee, burada birçok kişi de karşı çıkacaktır ama e, ben tamamen bu fikri... Tamam gel ben doyurayım onu. Gelsin ben ona yemek alayım.
Tamam doyur abla şurada.
Yapmayın Allah aşkına. Ben iki tane çocuğum var.
Burger yiyelim'e götür abla.
Şimdi çoluk çocukla olacağım.
Bölebilir miyim? Doyuralım dedim. Burger yiyelim'e götürür müsün kardeşim?
Yani ka- amaç karın amaç da amaç karın doyurmaksa ben onun karnını doyururum.
yüz elli iki yüz lira bir öğün yemek. Tamam gel bak al gel al.
Bak maşallah benden çok.
Doyur tamam. Al doyur. Al doyur.
Yapmayın Allah aşkına ya. Neresi aç, yapmayın ya.
Bak geçen sene otuz liraya yediğiniz menü yüz elli lira şu anda.
Amaç amaç karın doyurmaksa eğer, tamam mı?
Bak abla şimdi yaşlılar, yaşlılar bir dakika müsaade edin.
Bakın hayır, siz her zaman tükaka demekle olmaz. Bazı şeylerden de memnun kalın, yapmayın Allah aşkına ya.
Yaşlılar çıkıyor, her yer dolu. Kafeler, restoranlar dolu diyor.
Bütün alışveriş merkezleri dolu.
Kardeşim seksen beş milyon nüfus var.
Bütün herkesin arabası var.
yüzde onu çıkıp alışveriş yapsa sekiz buçuk milyon yapar.
Herkes alışveriş yapıyor ama bu ülkede yokluk var.
Geri kalan yetmiş yedi milyonu aç.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Diyor ki dünyada da pahalılık var. Onu niye görmüyorsunuz?
Nerede pahalılık var? Almanya'ya git. Adam üç bin beş yüz euro maaş alıyor. Geliyor burada ağlıyor.
Adam iki bin euro da kira veriyor.
En iyi et, bak en iyi et yirmi euro.
Ne olacak? Adam
Yani yirmi liraya, yirmi birime en iyi eti alıyor.
yapmayın Allah.